Ben geldim. Bir karar vermeye çalışıyorum. Hayatımı çok fazla etkileyecek bir karar. Ama asla yapamıyorum. Bu yüzden dedim ki kamerayı açayım. Elimde üç tane kız var. Bunlardan bir tanesini olmaya karar verdim. Geliyor. İlk önce böyle bir kişi var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu arada gösterdiğim bütün kişiler hem çok aynı kişiler hem de birbiriyle alakası olmayan kişiler. Mesela bu üç kişiyi yan yana koysak kavga ederlerdi büyük ihtimalle. Bu gördüğünüz kendini iyi hisseden bir kız. Saçları doğal renginde. Normal bir kız. Bu kızın diğerinden ne farkı var? Güneş gözlüğü yok çünkü diğer fotoğrafta güneş vardı. Açıklamalara gel. Bu kızın saçında face light var. Bu kişi mi olmalıyım? Bu da böyle mutlu bir kız. Yani idare eder bir kız bu. Aşırı mutlu da diyemeyiz bu kişi için. Ama idare eder olmak da normaldir diye düşünüyorum. Bu da üçüncü kişimiz. Kameranın kusuruna bakmayın çünkü çok eskilerden getirdim ben bu kızı. Bu arada bu kız da pek mutlu bir kız değil. Söylemiş miydim bilmiyorum ya da görünüyor mu, anlaşılıyor mu? İçimi görüyorsanız, kalbimi okuyorsanız. Ayrıca bu kızın diğer iki kızdan bir farkı daha var. Saçları dışında. O da sinirli, feryat, figan, isyan dolaşan bir insan olması. Hiçbir şekilde stabil değil. Hayatında problemler var. Şu an halledemiyor. Ama halletti. Gelecekten söylüyorum. Bu kızlardan hangisi olabilirim? Hangisine daha yakınım? Karar vermem gerekiyor. Çünkü yeni bir insan gibi hissedip aynı hataları yapmam şart. Kapattım kamerayı. Gittim.